Aslında kıldan ince, kılıçtan keskin denilen Sırat Köprüsü gönülden gönüle, gönülden Hakk'a giden yoldur. Bu yolu bulamayanların adaklarını Hakk'a iletecek başka bir yol da yoktur. Vuslat ise kavuşmaktır. Bu alemde gönlü, gönül kabelerini Hakk'a kavuşturacak en yüce belde, burada vuslata ermeyen orada çaresiz kalır. Onun için ibadet, niyaz, adak, vuslat kullara verilmiş en yüce emanettir. Bu emanete ihanet edip kul defterinden silinmek ne büyük felakettir diyor.
Evet. Çok güzel. Bu konuda dedelerimizin düşüncelerini de alalım.
Evet.
Dedelerim yine kurban noktasında söylemek istediğiniz, tamamlamak istediğiniz kalan bir şeyler varsa.
Kalan bir şeyler varsa.
Şimdi dostlarım, kurban hakkında herhalde biz yirmi dört saat konuşsak da biraz zor izah ediliyor. Niye? Çünkü çok yönleri vardır. Ama şurayı izah etmek istiyorum. Sade kurban kesip fakir fukaraya et dağıtmak değil, çevredeki insanların da rızasını almak lazım. Ki kurbanı kabul olsun. Yoksa kesmiş, yedirmiş, yemiş, ona vermiş, buna vermiş ama binlerce
Küsülüsü var.
kap dökmüş, binlerce bina yıkmış mesela, binler, binlerce, binlerce gönül kırmış değil mi? E bu kurbanın en büyük ekami gönül rızasıdır. Diyor ki yüz defa niyaz edeceğine, ibadet edeceğine bir saat gönül rızasına otur. O hepsinden iyidir. Onun için kurban kesen kişi, kurban etmek çalışan kişi evvela küsülüler barışacak ve bayramın anlamı budur. Ve aradaki kin, kibir, senelik mesela o kötülükleri yok etmek lazımdır. Yok ederse onun kurbanı en büyük kurban odur. Burada benim bir dörtlüğüm var, diyorum ki edavet edip etme boğz ile kin, zira nefsin düşmanındır senden en yakın. Oldur ki sende ayrılmıyor ömrün bulmayınca ahirin. Yani öyle bir düşmanın var ki senin nefsindir, seninle beraberdir.
Ona dikkat et. Dışarıdaki düşman sana bir şey yapmaz. Senin özündeki, senin nefsin düşmanındır. Ona dikkat et. Bunu ıslah etmeyen adamın kurbanı da pek kabul olmaz bence. Bilmiyorum Kur'anca nasıldır? Tabii ki herhalde Kur'anca da öyledir. Kur'an'ı okuyanlar söylesin.
Hazreti Pir aynı şeyi söyledi de.
Evet. Bir de benim bu cemaate, bu insanlara öteden beri söylediğim üç şifre var. Bu üç şifreyi söylemek istiyorum. Hep diyorum ki insanlığın şifresi sevgidir, saygıdır, merhamettir, doğruluktur, güzel ahlaktır. Eğer bu beş huy kimde bulunursa o adamdan sana zarar gelmez. Ve o iyi bir insandır. Bu adam hangi dine mensup olursa, hangi inanca mensup olursa olsun iyi bir insandır. Bundan şer gelmez. Yaşamanın şifresi de üretimdir. Burada halkıma, insanıma, köylüme, herkese sesleniyorum. Herkes üretken olun. Köylü köyde, şehirli şehirde, sanatçılar sanayide üretken olsunlar. Bir çarşıya gitsinler. Mesela o oyuncaklar var, bilmem ne var, çeşit çeşit alet adevet vardır. Onları kim yapmış? Bir insan, insan yapmış. O yapmışsa ben niye yapmıyorum? Eğer biz sanayilaşmazsak, bir cemiyet sanayi değilse o cemiyet geride kalır, perişan olur. Perişan olmayalım, kimseye muhtaç olmayalım. Türk halkı olarak herkese sesleniyorum. Dinimizin şifresi de Fatiha'dır. Fatiha diyor ki ne istiyorsun? Rabbinden iste. Araya aracı koyma. O halde birçok insanlarımız falcıların, nuskacıların peşindedir. Bu İslam'a yakışmayan bir iştir. Bu falcıların peşinde giden, nuskacıların peşinden giden kişilerin bence Kur'anca da olsa kurbanı kabul olmaz. Şayet bana inanmıyorlarsa ayet vardır. Kılavuz bir Rabbi felakı okusunlar. Değil mi?
Evet.
Ha. Onun için ha kurbana gelince de dişi kesmemek, kesmemeye gayret etmek lazım. Çünkü üretim düşer. Biraz evvel üretimden konuştuk, değil mi?
Evet.
Üretimi düşürürsek işte angusları ithal edeceğiz. Lütfen buna dikkat. <laughs> Değil mi? Evet. Anguslar geliyor, burada koşuyor, <laughs> meydanı perişan ediyor. Ondan sonra peşinden iğnelerle bilmem neyle <laughs> uğraşıyorlar. E, bu neden olmuş? İşte biz bu dişi mallarımıza sahip çıkmamışık. Onun için Türkiye'de Kesilecek kurban kalmamıştır. Etin kilosu bugün otuz liraya dayandı. Yazıklar olsun bize. İşte köylerde, orada burada herkes göçüp şehire geldi ama köyü unuttular. Esas güç orada da vardır. Tabii oraya da dönmeliyiz ve yapmalıyız.
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın. Bu konuda Süleyman dedemize dönelim.
Hürmetlerimi sunarım.
Yine bayramda yaşlarımızı ziyaret edip ve gençliğimizin değerini, hastalarımızı ziyaret edip de sıhhatimizin değerini, kabristanı ziyaret edip ve hayatta oluşumuzu ve aç kimsenin halinde, hasta olmadıkça hasta kimsenin halinde, yaşlı olmadıkça yaşlı kimsenin halinde anlayamayız. Annemize, babamıza ve yaşlarımıza göstereceğimiz saygı ve sevgi sadece bugün için olmamalı, üç yüz altmış beş gün olmalı.
Bir tur daha var mı? Haydar gelsin yerinde yazık olur, gelmiş buraya.
Yunus Emre şöyle der: tüm yaratanı sever yaratandan ötürü diye Pirimiz Hacı Bektaş Veli de düşmanınız dahil insan olduğunuzu unutmayın diyor. Onun için aşk imandır bize gönül cemaat, kıblemiz dost yüzü daima selat ve Yunus Emre'den söylüyor. Bütün mesele bir gönüle girebilmek, bir gönülü mutlu edebilmek için biz de insanı birbirimizi sevmeyi mümkündür. Eğer biz bunu yapabilirsek tüm yaratanıdan severiz, yaratandan ötürü. Yine ben gelmedim dava için, benim için sevgi içindir diyor. Hakkın evi, gönül evi, gönülleri yapmaya geldim der. Mevlana Hazretleri de şunu söyler. Aşk ve sevgi insanı güneş, rahmet insanına benzetir. Çünkü güneş hiçbir zaman ayrım yapmadan tüm alemi aydınlatır, ısıtır ve ona hayat verir. Aşk ve sevgi insandan aynı güneş gibi feyizli ve ilimle ve etrafa ışık saçar. Onun için Cenab-ı Allah bizi o ışıkta ve o gönülde mahrum etmesin. Ve bizler de elbette ki bu bayramda yapmamız gereken sorumluluklarımız vardır. Elbette ki men arafe nefse fekade arafe rabbenhu. Yani kendini bilen nefsini bilir, nefsini bilen Rabbini bilir. Kendini bilen zaten güzel insandır. Güzel insanlar her zaman güzel şeyler yapar. Dostlukları ve birlikleri daima pekişir. Bir gün olur, sorgu sual olur, Hakk'ın huzuruna doğru varılır. İşte kabrin nizam burada kurulur. Ölmezden evvel öl de öyle gel. Pişir pişir söyle sözünü, iki şeyden ayırma gel özünü. Mürşidün kamile versen özünü, var kendi hesabını ver de öyle gel. İşte bütün mesele insanın kendi nefsini bilmesi, dolayısıyla Rabbimizin bilmesidir yani. Biz bunu yap- yapıyorsak, ailemizi, etrafımızdaki insanlara bu güveni verebiliyorsak, bu sorumluluklarımızı eğer ki bilincinde hareket edersek, bilin ki gerçekte bizler ne yaptığımızı bilen insanlarız. Elbette ki kurban, günümüzün konusu kurbandı. İlk kurban tabii ki Adem Aleyhisselam'ın her iki oğluna, yani Kabil ve Habil'den başlar.
Ve Kabil'in Habil'in öldürmesiyle ve ilk kurban zaten o zaman netleşti ve şerrin ve hayrın da o zaman ortaya çıktığını zaten bu şekilde ortaya çıkmıştır. İkinci bir olay ise kurban kesmek Hazreti İbrahim peygamberinde kalmıştır. Hazreti İbrahim gördüğü rüyanın etkisinde kalarak oğlunu kurban etmek için bunu da Cenab-ı Allah söz vermişti. Hazreti İbrahim kendi varlığını Allah varlığıyla yok etmesi anlamdadır. Yani bekabillah makamına yükselmektir. Hak ile hak olmak, kısaca vahdet-i vücut mertebesine yükselmektir. Evet, şunu görüyoruz ki tarih sürecinden bugüne kadar gerçekte ve İbrahim peygamber soyunda iki kurban meydan e, net ortaya koymuştur. Biri Yahya peygamber, bütün peygamberler adına kurban edilmiştir. Diğeri de imamlar adına İmam Hüseyin ve Kerbela sahrasında Hazreti Muhammed Mustafa'nın torunu ve zalim, o günün zalimi Yezid tarafından şehit edilmiştir. Ve bu her iki kurban da Islam tarihinde ve bunu duyduğumuz zaman, İmam Hüseyin'i duyduğumuz zaman yüreğimiz acıyor ve ağlarız. Ve o acıyla ve zaten bu bayramı yirmi gün sonra da ve Muharrem matemi başlayacak ki ve bu da yine bütün Islam alemi ve Ehli Beyt'i sevenler yine hüzün dolu, gözyaşı dolu ve o zalimi, zalimlerin yaptığı zulmü de yine yürekler haykıracaktır. Önemli olan tekrar zalimleri yaratmamak. Sevgi ve muhabbette buluşmaktır. Sevgi ve muhabbet elbette ki bizleri dostluğa, sevgiye ve muhabbete götürür ve bu da bütün insanlığın yerinde birlikte yaşamanın ve insan olduğumuzu da ve bunu anlayabilirsek ne mutlu bizlere. Cenab-ı Allah bütün insanlığa huzur ve barış ve getirmesini nasip etsin ve cemevlerimizde birlik ve beraberlik içerisinde bütün dedelerimiz de ve yönetimi de gerçekte burada çaba göstermeli gerekir.
Allah Allah.
Ve zaten bu birlik içinde birçok mücadele ediliyor ve bu mücadelelerde zaten e, herkes kendi elinde gelene kadar yap, yapıyor. Bu gayreti gösteriyor. Ve onun için cemevlerimizde bir araya gelelim ve birlikte bu sevinci ve bu barışı, bu sevgiyi, bu kardeş duygularını yeniden yaşamalıyız, yeniden yaşatmalıyız. Cenab-ı Allah hepimize birlik ve beraberlik nasip etsin. İnşallah iyi günler ve mutlu günlere daim etsin. Hepinize aşkı niyaz ederim.
Teşekkür ediyoruz. Ee, bu konuda aslında ben bazı başlıklar içerisinde bazı şeyleri net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Ee, çünkü canlarımızın algılayabilmesi için madde madde dökmek lazım. Bunlardan bir, kurban edilecek hayvanlar ve bunların yaşları ve hangileri olması noktasında bir deve en az beş yaşını dolduracak. Erkeği ve dişisi kurban olur. Ama dedem demin bir şey söyledi.
Dişi veya da gebe olanların kesinlikle kesilmesi, gebe olanların kesilmesi e, suçtur, hatadır ve sakınca, çünkü üretimi durdurur.
Sakıncalı.
İkincisi sığır dediğimiz e, manda, öküz, evet, e, inek, ondan sonra boğa, güve.
Boğa.
Bunlar en az iki yaşını doldurmalılar. Bir de e, küçükbaş hayvanlar var. E, koyun ve keçi, dişisi ve erkeği kurban olur. Yine dişiler noktasında şunu söylüyoruz. Elimizden geldiğince dişileri kurban etmememiz gerekiyor. Ama bugün biliyorsunuz ki kurbanlıkları yerinde en çok satılan dişi.
Dişiler ucuz.
Evet, ucuz ve bu noktada da alımı var. Bunu bu şekilde ifade etmek istiyorum. Güzel canlar, keseceğimiz kurbanların öncelikle sağlıklı olması lazım. Cılız olmaması gerekiyor. Çünkü Yüce Yaradan'a bir sunak, bir kurban sunuyoruz. Eğer ki o hayvan hastalıklı olursa kurbanı vereceğimiz canları da hasta etmiş oluruz. Bunun için de kurban edilecek hayvanın vasıfları gerçekten de nitelikleri güzel ve temiz olmak zorunda. Peki kurban kimlere farzdır? Kurban e, aklı selim olan, aklı selim olan e, canlarımıza ve insanlarımıza farzdır. Şunu da söyleyelim. Evini geçindirecek parasından arta kalanla kurban olan herkese kurban farzdır. Öyle mi dedilerim? Onun için de kadın, erkek ve aklı selim olmuş, biliyor, çağına ermiş, geçimini sağlayabilecek ve seçiminden arta kalan parayla kurban alabilecek canlarımız kurban kesmek zorundalar. Bu bir emir.